Uzun süredir yaptığımız bir çalışmanın bugün ilk gününü burada kutluyoruz. Galataport'tayız şu anda. Galataport için hazırlanan özel duraktayız. Galataport'tan Tarihi Yarımada'ya cruise yolcuları için özel bir hat seferi planladık. Buradan Sultanahmet'e ulaştırması ciddi bir problem. Hem çevre kirliliği, yüzlerce otobüsün burada sıralandığını görüyoruz. Hem Tarihi Yarımada parklanma sorunu yaşıyorlar. Hem de trafikte bazen 1,5 saat, bazen 2 saat yolcular gecikmeli olarak ulaşıyorlar Tarihi Yarımada'ya. Biz 17 dakikada oraya ulaşacak bir sefer planladık. Buradan direkt özel trenlere bindirerek arkada gördüğünüz onları Tarihi Yarımada'ya ulaştıracağız.
Bu tramvay olayı gerçekten çok güzel bir olay. İlk kez ve sadece cruise gemilerine özel ayarlanmış ve hemen limandan çıkıyorlar ve direkt olarak tramvaya biniyorlar ve tarihi Yarımada'ya direkt gidebiliyoruz. Bu çok büyük bir kolaylık oldu bizim için. İlk kez deneyimliyoruz ve çok mutluyum bundan dolayı. Çok çok güzel bir deneyim oldu benim için de. Çok çok güzel. Çok teşekkür ederiz bunun için.